Selamünaleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay bir örgü modeli paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz gerçekten hem çok kolay hem de çok hoş bir duran model arkadaşlar. Bu şekilde Alize Angora Gold tarzı bir ipim var arkadaşlar. Ben sizlere yelek modeli veya etol şal modeli olarak gösterecek olduğum için bu tarz bir ip tercih ettim. Siz yapacak olduğunuz örgü modeline göre ipinizi ayarlayabilirsiniz. Şöyle hemen rengini de göstermek gerekirse görüyorsunuz 271 numara renk kodu. Şöyle elime yatkın olan 5 numara 1.5 milimlik bir tığım var arkadaşlar. Sizler kullanacak olduğunuz ipe göre tığınızı ayarlayabilirsiniz. Ben sizlere ön hazırlık olması açısından böyle iki sıra trabzan gittim arkadaşlar, alt lastiği olması için. Eğer sizler yelek modeli yapacak iseniz bunu birkaç sıra daha yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ben model gözükmesi açısından sadece iki sıra gittim. Benim için yeterli. Çünkü ben sizlere küçük bir parça göstereceğim. Büyük bir parça yapmayacağım. Bu yüzden benim için ideal. Evet, dilerseniz hemen videomuza geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle 4 tane zincir çekiyorum. 5 olsun. 5 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bakın hemen bu dibine değil, takip eden trabzana. Buraya değil, buradakine batıyorum. 2 de çıkmış olduğum bir trabzan yaptım. Tığımın başını doladım. Aynı yere tekrardan batıyorum ve 2 de çıkmış olduğum bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Trabzan tepesine batıyorum ve 2'de çıkmış olduğum bir trabzan yaptım. Tığımın başını doladım. Aynı yere tekrar battım. Yani aynı trabzan tepesine battım arkadaşlar. 3 tane ara zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Aynı trabzan tepesine yine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kaçırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Trabzan tepesine batıyorum ve 2 de çıkmış olduğum trabzanlar yapıyorum.
Ara zincirim 3 tane, bakın. Tığımın başını doluyorum, aynı yere tekrardan batıyorum. Bakın bu şekilde o kadar kolay, o kadar kolay ki arkadaşlar, sadece zincir çekerek yelek yapabiliyoruz desem yani yalan söylemiş olmam. O kadar çok kolay bir model. 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. trabzan tepesine batıyorum. Bu sıramız bu şekilde gidecek. Bu son kısımda buluşacağız arkadaşlar. Çünkü son kısımda kenar trabzanlarını yapacağız. Tamamlayalım. Ben bir örnek daha koyacağım. Son kısımda da kenar kısmını nasıl koyacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Orada buluşalım. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi burada 11 tane zincirimi hemen çekiyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tığımın başını doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. trabzan tepesine batıyorum. Ve 2'de çıktığım bir trabzan yapıyorum. Hemen dibine bir tane daha yapıyorum aynı yere. Burada kenar kısmı olduğu için, yani yeleğimizin kenarı olduğu için bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayarak aynı yere bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane yeterli. Şimdi kenar trabzanlarını yapıyorum. 1, 2, her bir trabzanın üzerine gelecek şekilde 3 ve 4. 4 tane kenar trabzanı yapmış olduk. Şimdi 3 zincirle geriye dönüyoruz. Tığımın başını doladım. Bakın hemen bu dibine batmıyorum. Buraya battığım takdirde burada arttırma işlemi yapmış olurum. Buradaki zincir bu aşağıdaki trabzanın tepesine denk geliyor. Ona denk düşüyor arkadaşlar. Hemen yanındaki trabzan tepesine batıyorum. Bakın bu şekilde. Hemen yan yana 4 tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bakın şu bir zincir çekmiş olduğumuz yere geliyorum. <clears throat> Yan yana iki tane trabzan yaptım. Görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane, pardon arkadaşlar, burada bir yanlışlık oldu. Hemen hızlıca ipimi geriye söküyorum.
Evet. Buradaki bir zinciri burada çekmiyoruz arkadaşlar. Tığımızın başını dolayarak buradaki yuvanın içerisine geliyoruz. 4 trabzandan sonra bir tane yuvanın içerisine yapıyoruz. Bir tane zincir, tığımızın başını dolayıp hemen iki tane yan yana trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi 7 tane zincir çekiyorum. 5, 6, 7. Tığımın başını doladım. Buradaki yuvamın içerisine geliyorum. 2'de çıkmış olduğum trabzanları yapıyorum. Aynı şekilde yine 3 tane zincir, tığımın başını dolayarak yine yan yana 2 tane trabzan. Bakın. 7 tane zincir, 5, 6, 7. Tığımın başını doladım. Buradaki yuvanın içerisine geliyorum. Buralar aynı arkadaşlar. Değişiklik yok. Bakın bu kısma kadar gelelim, orayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın sonuna kadar geldim. 7 tane zincirimi çektim. Şimdi tığımın başını doluyorum. Bakın şu iki tane trabzanımı atlayıp 2 ve 3. trabzanın arasına olacak şekilde batıyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum burada. Tığımın başını doluyorum. Bakın tam şu şekilde zincirimin tepesine olacak şekilde batıyorum ve bir kenar trabzanı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Bakın buradaki araya battım. Görüyorsunuz. Şimdi burada en aşağıda 11 çekmiştik. Burada 7 çektik. Burada da 6 tane zincir çekeceğiz. 5, 6. Tığımızın başını doluyoruz. Buralar hep aynı arkadaşlar. Sadece zincir sayımız değişiyor. O yüzden buraları biraz hızlı geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum ve hemen buraya geliyorum. Evet, sonuna kadar yapalım. Bakın şu son kısma kadar yapalım. Burada buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın sonuna kadar geldim. Yine zincirlerimi çektim. Tığımın başını doluyorum. Burada bakın şurada bir tane zincir çekmiştik. Bu araya geliyorum.
Ve iki de çıkmış olduğum trabzanlar yapıyorum. 2 tane, bir zincir, tığımın başını dolayarak aynı yere bir tane trabzan yapıyorum. Daha sonra kenar trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar. Kenar trabzanlarım zaten hiç değişmiyor. Yeleğimizin kenar trabzanı. 3 zincir çekip geriye dönüyoruz. Hızlıca kenar trabzanlarımı yapıyorum. Arkadaşlar aslında ben daha önce bu modeli yapmıştım. Kelebek yelek modeli diye. Daha sonra çok istek geldiği için tekrardan yaptım. Bir başka bir videoda da yaka ve kol kesimini göstereceğim inşallah. Şimdi daha açık bir renk ve açık bir zemin üzerinde tekrardan göstermek istedim istek geldiği için. Şimdi burada arkadaşlar 9 tane zincir çekiyorum. 6, 7, 8, 9. 9 tane zincirimi çektim. Tığımın başını doluyorum. Bakın buraya geliyorum. Aynı şekilde buraları yapıyoruz. Modelimize şekil vermemize çok az kaldı arkadaşlar. Gerçekten kelebek gibi olacak. 2, 4, 6, 8, 9. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın ben burayı tamamladım. Kenarını da yaptım. Vakitten tasarruf için. Şimdi burada bakın 1, 2, 3, 4, 4 sıra zincir gittik. Şimdi artık kelebek şeklini verme zamanı geldi. Öncelikle 5 tane zincir çekiyorum. 4, 5 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Bu 4 sıra zincirimi tam şu şekilde ortalayarak bu şekilde tığımın üzerine alıyorum. Ve buraya bir fıstık yapıyorum. Şöyle alaraktan tığımın başını tekrar doladım. Ben 3 defa yapacağım. Sizler daha fazla ya da daha az yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Daha sonrasında bakın önce bir tane çıkarttım. Şu şekilde görüyorsunuz. Şimdi hepsini beraberce çıkartıyorum. Şöyle biraz elimizle düzeltiyoruz. Görüyorsunuz. 5 tane zincir çekiyorum. Bu şekilde dibine batıyorum. Şöyle görüyorsunuz nasıl battığımı. Buraya bir yuva oluşturuyorum. Küçücük bir yuvam var. Yine 5 tane zincir alıyorum. 3, 4, 5 zincir, tığımın başını doladım. Aynı yere tekrardan geldim. Ve burayı tekrar aynı şekilde yapıyorum.
Evet, bakın görüyorsunuz. Kelebek gibi oldu. Şimdi yine 5 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın tekrar göstereceğim. Tığımın başını doladım. Bu 4 tane zincirle oluşan sıramı bu şekilde hepsinin bir tam ortasından alarak fıstık yapıyorum. Bu şekilde kapattım. Görüyorsunuz. Yine 5 tane zincir. Şöyle tam ortasından tekrar alacağım arkadaşlar. Daha sağlamlık açısından, düzgün durması açısından. Bakın bu şekilde 4, 5 tane zincir çekiyorum ve yine buradaki su taşlarımı yapıyorum. 3 zincir. Buraları hızlı geçiyorum zaten anladığınız için. Bakın görüyorsunuz kelebek modelimizi. Şimdi bu sıramız bu şekilde tamamlayalım. Bir üst sırayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sıramı tamamladım. Kenar ilmeklerimi de yaptım. Şöyle gerçekten tam bir kelebek modeli diyebiliriz. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi burada farklılık yapacağız. Kenar trabzanlarımı yaptıktan sonra en son su taşımı da yaptım. Burada 3 tane zincir çekiyorum. Zincirimi çektikten sonra bakın tam bu dibe bu şekilde batıyorum ve sık iğneyle sabitledim. Yani buraya bir pimpirik yapmış oldum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim burada. Bakın şurada bir tane yuva yapmıştık. Buraya sık iğneyle sabitliyorum. İsterseniz kaydırma tekniğiyle sabitleyebilirsiniz. Fark etmez. Ve yine 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batarak buraya bir pimpirik yapıyorum. Aynı buradaki gibi. 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Yine tığımın başını doluyorum. Buraya öncelikle bir tane bir trabzan yapıyorum. Daha sonra 3 zincir çekerek buraya da bir pimpirik yapıyorum. Sonrasında bir trabzan daha yapıyorum. Ve ara zincirimi çekiyorum. Bir trabzan yaptım. Bir trabzan daha yapıyorum. Ve yine pimpiriğimi yapıyorum. Baştaki gibi.
İpimi alalım. Evet, şöyle göstermemiz gerekirse görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki yuvanın içerisine geldim. Sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve bakın buraya aynı yere tekrar batıyorum. Yani bu şekilde batsanız da olur. Şu şekilde batsanız da olur. Fark etmez. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığımın başını doladım. Hemen buradaki yuvaya geliyorum. Bir tane trabzanı yapınca hemen bakın şu taraftaki pimpiriğimi yapıyorum. Bir tane trabzandan sonra daha sonra trabzanlarıma devam ediyorum. Evet. Bu sıramızda bu şekilde arkadaşlar. Evet, tamamlayalım sıramızı. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi ben sıramı tamamladım. Dediğim gibi daha önce ben modeli yapmıştım arkadaşlar kanalımda. Fakat benden özelden çok istek geldi. Hani açık renkte yapmam istendi ve açık bir zeminde yapmayı tercih ettim bu kez. Daha önceki yapmış olduğum modelim, yani ipim bu şekildeydi. Yine angora tarzı bir ip. Fakat gri renkteydi. Görüyorsunuz model aslında bu şekilde. Şimdiden sonra modelim kendini tekrarlıyor. Bu modelden gerçekten çok güzel yelek, şal, özellikle etol şal çok güzel olur arkadaşlar. Evet, şimdi tekrardan modelimizi nasıl koyacağımızı bir göstermek istiyorum sizlere. Sonrasında zaten modelimiz kendini tekrarladığı için devamına uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Evet. Aynı şekilde kenarlarını yaptım. Pardon, burada bir tane trabzan fazla yapmışım. Evet. Şimdi bakın ilk başta 11 tane zincir çekmiştim. Yine 11 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Bakın buraya geliyorum. Modelim dediğim gibi artık kendini tekrarlıyor. 3 tane zincir. Evet arkadaşlar. Yine 11 tane zincirimi çekiyorum. Daha fazla videoyu uzatıp sizleri sıkmayacağım. Video eğer hızlı geldiyse sağda yukarıda 3 nokta var arkadaşlar. Oradan hızını yavaşlata ya da hızlandırabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Ben daha fazla video uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum çünkü modelimizden gördüğünüz gibi çok güzel yelek modeli, etol şal modeli olabilir. Dediğim gibi istek üzerine yapmış olduğum bir model. İnşallah bir sonraki videoda kol, yaka ve kol kesimini göstereceğim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere inşallah. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hoşça kalın.